Son senaryoyu size göstereceğim dedim ya. Sözle söylenen her şey yalandır. Sözle söylenen her şey yalandır. Hakikat uğrunda verdiğiniz mücadeledir. Siz ne kadar mücadele veriyorsanız o kadar Cenab-ı Allah'ı seviyorsunuz. O kadar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı seviyorsunuz. O kadar bu vatanı seviyorsunuz demek. O yüzden yalan söylemeye gerek yok. Herkes yalancı. Bu nedir diyeceksiniz. Ne bulduysam ondan kendime bir aş hazırlıyorum. Şimdi bir yola çıkacağım. Bir lokantada dursan lokantaların yol durumuna göre bazısı yüz lira, bazısı yüz elli lira yemek parası. Ben şeker hastasıyım. Daha doğrusu cezaevinde gördüğüm işkencelerden dolayı yakalandım. Burada da zehir birikiyor, zehir. Yani günahlardan dolayı zehir birikiyor. Allah rızası için Müslüman kardeşlerimin yetişmesi lazım. Kimse gelmedi burada bizi ölüme mahkum etti. Herkes kendini mahkum etti. Ayaklarım sinirlerime kadar ölmüş şu an. Göbeğime kadar. Buradaki biriken zehirden. Geçen seneki paylaşımları takip edenler dinlemişlerdir. Burada zehir birikti, burada zehir birikti, göbeğime kadar bir avuç Müslüman kardeşim kaldı, katliamı yapılacak diye. Buradan çıkışımızla birlikte Hindistan'da Müslüman kardeşlerimizin katliamı oldu ve Doğu arkasına Kudüs'te, arkasına bayağı bir bela musibet geldi. Bakın dedim, normalde adı Müslüman olduğunu söyleyenler de acaba ne kadar Müslüman katliamı yapılacak diye merakla seyrediyorlardı. Biz de burada çırpınıyorduk. Son anda çıktım. Hatay'da gözümü hastanede açtım. Şimdi yine yola çıkmak zorundayım. Azığımı hazırlıyorum çünkü durumum yok. Ve hava atmosferinde büyük bir sıkışma olacağını söyledim. Kimse oralı olmadı. Koskoca ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı koskoca ülkede. Burada çorba, kurumuş ekmeğimi katıyorum. Bu normalde bir aş. Ne bulduysam onu kattım. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi gibi bir bavul. Yani sinirlerimden gülüyorum. Bu da normalde çikolata, reçel ne bulduysam bir de havucu rendeledim. Normalde kalorisi yüksek olsun, taşıması kolay olsun. Normal şekerim düştüğünde bir lokantaya yanaştığımda yüz lira, yüz elli lira fatura istediklerinde ödeyemeyecek bir durumda olduğum için arabamı aldılar. Şu an örgüte uyuşturucu işi yapıyor. Ya bunlar ne ayak diyeceksiniz. Hani böyle hacı hocalar işte bu bacağı baldarı açık günahkarların yüzünden başımıza taş yağacak diyorlar ya, gerçekten hava atmosferinde çok korkunç bir sıkışma. Bundan dolayı meteorda patlamalar, güneşte şu an patlamalar devam ediyor. Taş yağabilir başınıza. O bacağı baldırı açık olan çıplaklar değil, ilmine amel edemeyen alimler bu ülkeyi, dünyayı bu hale getirdi. Haberiniz olsun. Onu Cenab-ı Allah yaratmış. Cenab-ı Allah'ın kuludur.
Dünyada en büyük günah insanları hor görmek. Bunlar akıl hastaları. Buradan çıkışım için azık hazırlıyorum. Haberiniz olsun. Ve e, kısa bir süre sonra hava atmosferinde sıkışmadan dolayı güneş yörüngeden sapabilir. Gelen meteor parçalarından biri bu dünyaya çarparsa dünyayı tarihten silebilir. Ya neler oluyor diye sormayın. Şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah dayanamıyor, azametini yeryüzüne gönderiyor. Ve bilerek yaptılar, bilmeyerek değil. Paylaşımları baştan sona kadar ders gibi dinleyenler anlarlar ne olduğunu. Bu da benim azığım işte, ne bulduysam onu kattım. Çok şükür ben değerimi muhafaza ettim. Ben Reşat altınıyım. Kendimden gurur duymuyorum, yanlış anlamayın. Mensup olduğum dinden dolayı gurur duyuyorum. Çünkü Peygamber Aleyhisselam takvada yarışın dediği, değerinizi muhafaziyette yarışın. Devletinizi satmayın, milletinizi satmayın, vatanınızı satmayın, dininizi, imanınızı, namusunuzu, şerefinizi üç kuruşa satmayın. Değerinizi muhafaza edin Reşat altını gibi. Ben öyle bir Reşat altınıyım ki hiçbiri beni paylaşamıyor. Şucular, bucular ordularıyla saldırıyorlar. Hiç tenekeler Reşat altınını satın alabilir mi? Gerçek inançlı, vatansever, devletini, milletini, vatanını satmayan bir insan Reşat altınıdır. Ve bu tenekeler bizi satın almaya çalışıyor. Bu halde bile beni kıskanıyorlar. Çıkışımla birlikte yine ordularıyla saldıracaklar. Dua edin. İnançlı vatansever kişiler on kişi olsa yeter. Setini oluştursun. Dünya da üstümüze gelsin. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bu paylaşımları yapmamın neden aslında size ders niteliğinde veriyorum. Hava atmosferinde sıkışma olduğu zaman korkmayın. Ee, çok korkunç şeyler olabilir. Güneşin batımı, doğumu, gökyüzünden kaya parçalarının gelmesi, hacı hocalar aman havar başımıza taş yağıyor, bacağı altı açık, meyhanedeki e, işte şuculardan buculardan dolayı, şu günahkar insanlardan dolayı adınız gibi bilin onu diyenlerin kırk tane yapışın. Ve onları öldürün, dünyada en büyük sevabı işlersin. Oğlum sen ne halt işledin?